Günlerden Kıbrıs tatlısı. Malzemeler: 3 adet yumurta, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı galeta unu, 5 yemek kaşığı ceviz, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu. Şerbeti için 1,5 su bardağı su, 1 su bardağı toz şeker, birkaç damla limon suyu. Kreması için 4 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, yarım su bardağı şeker. Üzeri için 1 yemek kaşığı ceviz, 2 yaprak taze nane. Şimdi yapılışı. Öncelikle karıştırma kabına yumurtamı şöyle ilave edeceğim. Yumurtayla toz şekeri güzelce şöyle bir köpürteceğim. Üzerine sıvı yağ ilavesi yapacağım. Şimdi galeta unu ilavesi yaptım. Kabartma tozu ilavesi yaptım. Hindistan cevizi tozu ilavesi yaptım. Tekrar mikserde güzelce şöyle bir karıştırmaya devam edeceğim. Ayrı bir yerde ise blenderda cevizi toz haline getireceğim. Öncelikle 2 yemek kaşığı cevizimi ayıracağım. Daha sonra kalan cevizimi de daha önceden hazırlamış olduğum harcıma ilave edip mikser yardımıyla şöyle güzelce karıştıracağım. Fırın kabıma birazcık ayçiçek yağı ilavesi yapacağım. Fırça yardımıyla eşit bir şekilde her yerine yayacağım. Karıştırmış olduğum harcı fırın kabımın her yerine eşit şekilde dağıtacağım. Fırında 180 derecede 15 dakika boyunca kızartacağım. Ayrı bir yerde ise şerbetimi yapmaya başlayacağım. 1,5 su bardağı su ilavesi yaptım. Toz şekerimi ilave edeceğim. Limon suyu ilavesi yapacağım ve karıştırmaya başlayacağım. Şerbetim burada kaynarken ben de hemen muhallebisini yapmaya başlayacağım. Tencereye sütümü ilave ettim. Şeker ilavesi yapacağım. Nişasta ilavesi yapacağım. Un ilavesi yapacağım. Muhallebim burada pişerken şerbetimi soğutmak için hemen bir karıştırma kabına buz ve su ilavesi yapacağım. Şerbetim kaynadı. Şerbetimi buzlu suyun içerisinde benmari usulü soğutmaya başlayacağım. Muhallebim hazır. Kekim pişti. Fırından çıkartmış olduğum kekin üzerine daha önceden soğutmuş olduğum şerbeti ilave edeceğim. Şerbetin üzerine ise hazırlamış olduğum muhallebi güzelce şöyle eşit bir şekilde dağıtacağım. Kıbrıs tatlım hazır. Şimdi servis zamanı. Kare bir şekilde kekimi şöyle kestim. Tabağın odak noktasına yerleştireceğim. Daha önceden toz haline getirmiş olduğum cevizimi de üzerine ilave edeceğim. Son olarak üzerine bir dal taze nane ilavesi yapacağım. Servise hazır. Afiyet olsun.